Herkese merhabalar, ben Cansu Hoca. C B C Akademi kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi iki Bilgi Sarmal A Y T Matematik kitap çözümleriyle devam ediyoruz. Dördüncü bölümdeyiz. Trigonometrinin on dördüncü testte teoremler testindeyiz. Haydi bakalım başlayalım. Derse başlamadan önce şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bize destek olmak isterseniz, hala abone değilseniz kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Eğer anlatımı beğeniyorsanız videolarımıza beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Dersimize geçelim. Birinci sorudayız. Aşağıda üç adet cetvelle A B C üçgeninin kenarlarının uzunlukları santim cinsinden hesaplanmıştır. Buna göre A B C açısı kaç derecedir? B için şuraya bir alfa dersek arkadaşlar, buradaki alfa açısının kaç derece olduğunu soruyor aslında. Bir cetvel verilmiş. ikiden yediye kadar bu uzunluğumuzun beş olduğunu yazabiliriz. üçten ona kadar arkadaşlar uzunluğumuzun yedi olduğunu yazabiliriz. üçten on bire kadar sekiz olarak yazabiliriz. Zaten kenarları verildiyse buradan kosinüs teoreminden alfayı çekebiliriz. Dolayısıyla kosinüs teoremini uygulayacağız. Kos teoreminden alfanın karşısı kenar yedi. yedinin karesi eşittir. Diğer kenarların kareleri sekiz kare artı beş kare eksi iki çarpı bu iki kenarın çarpımının kosinüs alfa ile çarpılmasıydı. Buradan açalım. kırk dokuz eşittir altmış dört artı yirmi beş eksi seksen çarpı kosinüs alfa. Devam edelim. kırk dokuz eşittir. Topladığımız zaman seksen dokuz geliyor. Eksi seksen çarpı kosinüs alfa. İsterseniz seksen kosinüs alfayı sol tarafa alalım. seksen çarpı kosinüs alfa eşittir. seksen dokuz kırk dokuz çıktığı zaman da kırk kalacaktır. Kosinüs alfa buradan kırk bölü seksenden bir bölü iki gelecektir. Hangi alfa derecesinde bir bölü iki olacak? altmış derecede. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı çıkmış olur. İkinci sorumuzdayız. üç tane boru birleştirilerek A B C üçgeni elde edilmiştir. A B dört santim. Şuraya dört yazalım. B C beş santim. beş yazdık. Burayı bilmiyoruz. X diyelim. Kosinüs B A C açısı, yani B A C şuradaki A'dan bahsediyor. Bunun kosinüsü kosinüs alfa dokuz bölü on altıymış. A noktasından B noktasına doğru bırakılan top tam bir top atarak A noktasına tekrar geliyor. Topun aldığı toplam yol kaç metredir diye sorulmuş. Yine bir kosinüs teoremiyle bulunacak bir soru tarzı aslında. Alfanın karşısındaki kenarla başlayalım. beşin karesi eşittir diğer kenarların kareleri eksi iki çarpı dört çarpı x çarpı kosinüs alfa diyebiliriz. Kosinüs alfa dokuz bölü on altı olduğu için bu kısma dokuz bölü on altı yazacağız. Açarak devam edelim. yirmi beş eşittir on altı artı x kare eksi sekiz x çarpı dokuz bölü on altı. sekizi sadeleştiriyorum. bir, iki oldu. Buradan on altıyı karşıya atalım.
dokuz eşittir x kare eksi dokuz x bölü iki gelmiş oldu. Buradan dokuzu karşıya alarak devam edelim. X kare eksi dokuz x bölü iki eksi dokuz olacak. Her tarafı iki ile çarpıyorum. sıfır, iki x kare eksi dokuz x eksi on sekiz olarak yazdık. Çarpanlarını ayıracağız. iki x'e x. Şöyle altıya üç dersek on iki, üç çıkarsa dokuz olur. Yani şu eksi, bu da artı olsun. Bu durumda arkadaşlar sıfır eşlediğimiz zaman eksi üç bölü iki gelecek ve altı gelecek. Uzunluğumuz eksi olamayacağı için altıyı alıyoruz. X'i de altı olarak bulmuş olduk. Toplam yol ne kadardı? Toplam yol çevreydi aslında. Topluyorum. altı, dört, on, beş daha on beş. Cevabımız C şıkkı çıkmış olur. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. İki arkadaş O noktasından V bir, V iki doğrultusunda hareket ediyor. V bir üç metre bölü saniye, V iki beş metre bölü saniye verilen açı değerlerine göre on saniye sonra bu iki arkadaş arasındaki mesafe kaç metredir şeklinde bir sorumuz var. Şimdi V bir üç metre bölü saniyede üç metre ilerliyormuş. on saniyede otuz metre ilerleyeceği için bunun uzunluğu şu arkadaş sıfırdan başlayıp buraya kadar otuz metre ilerlemiş olacak. Diğeri ise beş metre bölü saniye olduğu için on ile çarptığım zaman elli metre uzunluğunda olmuş olacak. Burası doksan derece olduğu için şu tam açı on sekiz, on iki, otuz, doksan daha yüz yirmi olarak alınacak. İşte bu iki arkadaşın bulunduğu konumlardaki aradaki kalan şuradaki mesafenin uzunluğu soruluyor. Şimdi biz bunu şuraya bir taşıyalım arkadaşlar. Şöyle. Evet, şurası da x. Ve otuz, elli. Açımız da yüz yirmi derece. Tamam, diyor ki bu iki arkadaş arasındaki mesafe kaçtır x'i soruyor bize. Zaten kosinüsten yararlanacağımızı biliyoruz. Kosinüs teoreminden, ama sıfırlar çok fazla hani büyütecek. O yüzden şu sıfırları hiç görmeden devam edelim. Sonrasında ekleriz cevaba. X kare eşittir üçün karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı üç çarpı beş çarpı kosinüs yüz yirmi. Kosinüs yüz yirmi de bütünleri kosinüs altmışın eksisiydi. Kosinüs altmış diyebilirim. Kosinüs altmış da bir bölü iki olduğu için burası eksi bir bölü iki oldu. Şu iki ile bu ikiyi sadeleştirebilirim. Eksi ile de eksi artı olacak. Yani şu kısım artı on beş gelmiş oldu. Devam edelim. X kare eşittir dokuz artı yirmi beş. Buradan ne gelecek? yirmi beş, kırk, kırk dokuz. X kare kırk dokuz ise x yedidir. Biz tabii yanına bir sıfır ekleyecektik. yetmiş olarak bulunacağız. Demek cevabımız D şıkkı. Dördüncü sorudayız. Şekildeki A B C üçgeninde A B A birim, A C B birim, B D D C'ye eşit. Alfa verilmiş, otuz verilmiş, sinüs alfa değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş.
Burada sinüs terimden yararlanalım arkadaşlar. Karşı kenar ve açıları verilmiş. O zaman şuraya teta dersek burası da beta olsun. Teta artı beta'nın toplamı yüz seksen derece. Dolayısıyla bunların sinüsleri de birbirlerine eşit olacak. O zaman sinüs teta sinüs beta'ya eşittir diyebiliriz. Buradan yola çıkarsak teta'nın gördüğü karşısındaki B kenarı bölü sinüs teta eşittir. otuzun gördüğü K olsun. K bölü sinüs otuz diye yazabiliriz. Sinüs otuz bir bölü iki idi. Ters çevirip çarptığım zaman iki K olacak. B bölü sinüs teta eşittir iki K gelmiş olacak. Yani sinüs teta B bölü iki K olarak bulundu. Bu burada kalsın. Şimdi diğer üçgene bakacak olursak şuradaki üçgene bakalım. Beta'nın karşısı A dedik. A bölü sinüs beta eşittir. Alfa'nın karşısı K bölü sinüs alfa diyebiliriz. Buradan sinüs beta'yı zaten sinüs teta ile eşit bulmuştuk. O zaman sinüs teta B bölü iki K'ydı. Hemen yerine yazalım B yerine. B bölü iki K şeklinde yazdık. Ters çevirelim. iki K A bölü B eşittir K bölü sinüs alfa. Buradan K'lar gitti. iki A bölü B sinüs alfaya eşit oldu. Zaten bunu sormuştu. O zaman iki A bölü pardon bir bölü sinüs alfa eşit oldu. Sinüs alfa ile iki A'yı yer değiştirelim isterseniz ya da içler dışlar çarpımından devam edelim. iki A çarpı sinüs alfa eşittir B. Sinüs alfayı da buradan çektiğimizde B bölü iki A olarak bulmuş oluyoruz. Cevabımız D şıkkı. Beşinci sorudayız. A B C üçgeninin kenar uzunlukları arasında bu bağıntı verilmiş. A'nın açısı kaç derecedir diye sorulmuş. A'nın açısını soruyorsa A'ya göre kosinüs teoremi yapacağız arkadaşlar. A'nın karşısındaki kenar A olsun. Şöyle bir üçgen çizelim. Bu istenen şey alfa. Bu da A olsun. A, A. Şurası B, C. B'nin karşısı küçük B, C'nin karşısı küçük C olursa o zaman alfanın gördüğü A'nın karesi eşittir B kare artı C kare eksi iki B C çarpı kosinüs alfa diye yazabilirim. İstenen de buradaki alfa değeri olsun. Şimdi o zaman A kare buna eşit olduğuna göre getiriyorum. Hatta şöyle yapalım isterseniz. Bunları karşıya alalım. Buradan ne gelecek? A kare artı iki B C çarpı kos alfa eşittir B kare artı C kare. B kare artı C kare zaten sağ tarafta. Bunun yerine şu ifadeyi yazıyorum. Geldim buradayım. A kare artı B C eşittir. Şu kısmı yazacağız. A kare artı iki B C kos alfa. A kareler gitti. Sonrasında B C eşittir iki B C çarpı kos alfa. B C'ler de gidecek. Burada bir kalacak. Yani bir bölü iki kos alfa oldu. Hangi açının kosinüsü bir bölü ikidir? altmış derecenin. Dolayısıyla A açısını altmış derece olarak buluyoruz. Cevabımız D şıkkı.
Altıncı sorumuza devam ediyoruz. A B C üçgeninde A C B açısı B A C açısının doksan derece fazlasıymış. B A C açısına alfa dersek C açısı da bunun doksan fazlası, doksan artı alfa diyebiliriz. on birim beş birim verilmiş. Sinüs A B C değeri kaçtır diye soruluyor. Peki buradan teoremlerden sinüs teoreminden devam edebiliriz. Alfanın gördüğü kenar beş bölü sinüs alfa eşittir. doksan artı alfanın gördüğü on bölü sinüs doksan artı alfa diyebiliriz. Sinüs doksan artı alfa kosinüs alfaya eşittir. Buradan on ile sinüsü yer değiştirirsek beş bölü on eşittir. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa, yani şu kısım tanjant olduğu için tanjant alfa sadeleştirdiğimizde bir bölü ikiye eşit gelmiş oldu. Şimdi tanjanttan yürüyelim o halde. Alfanın göreceği şurada bir dik açı oluşturalım. Yani doksan derecelik çekip bir dik üçgen oluşturmuş olduk. Tanjant alfa karşı bölü komşu olduğundan karşıya k, komşuya iki k diyelim. Şu kısımda zaten k kök beş gelecektir. O halde bu tarafa ne kalıyor? Tamamı on olduğuna göre on eksi iki k, k ve beş olarak yazdık. Şimdi buradan isterseniz Pisagor'dan k'yı çekelim. beşin karesi burası doksan derece. beşin karesi eşittir. K'nın karesi artı on eksi iki k'nın karesi. yirmi beş eşittir k kare artı yüz eksi kırk k artı dört k kare. Buradan beş k kare eksi kırk k, yirmi beş karşıya alırsam yetmiş beş eşittir sıfır gelecek. Hepsini beş ile sadeleştirelim. K kare eksi sekiz k artı on beş geldi. Buradan da arkadaşlar eksi beşe eksi üç dersek, k'ya k dersek k beş veya üç değerini alacaktır. Şimdi beş dersek arkadaşlar beş kere ikiden buranın tamamının on olduğunu görürüz ama tamamı on değil. Şu A B kenarının tamamı on. Dolayısıyla beşi alamıyorum. K üçü kabul ediyorum. Sinüs A B C dediği zaman K üçtü zaten. B'nin karşısı üç. Hipotenüs de beş olduğu için istenen ifade üç bölü beştir. Cevabımız B şıkkıdır. Yedinci sorudayız. Aşağıdaki şekilde A B C D bir karedir. Paralellik verilmiş. F G B C'ye paraleldir. F G B C'ye paralel. D E E A oranı üçtür. O zaman D E'ye üç K, E A'ya K diyebilirim. K'ya üç K, dolayısıyla kare olduğundan her kenarı dört K olmuş oldu. Burası dört K, üç K. Burayı da doksan derece gördüğümüz için zaten beş K olarak yazabiliyoruz. Devam edelim. F C iki, F C uzunluğu iki olarak verilmiş. F G beş, F G'de şu kısım beş olarak verilmiş. X verilmiş. Buna göre X kaçtır? Zaten arkadaşlar bu üçgenden devam edeceğimizi biliyoruz. Kosinüs teoreminden X'i yakalayacağımızı biliyoruz. Yani buradaki açıya ulaşmamız lazım bizim. O halde biz şuraya alfa dersek burası yine Z kuralından alfa olacaktır. Yani buraya yüz seksen eksi alfa kalacaktır. Şimdi artık burada bu üçgende kosinüs teoremini uygularsak x kare eşittir ikinin karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı iki çarpı beş çarpı kosinüs yüz seksen eksi alfa olarak yazacağız. Şurası eksi kosinüs alfadır.
Kosinüs alfayı da nereden çekeceğiz arkadaşlar? Buradaki üçgende alfa demiştik. Kosinüs alfası ne olur? üç K bölü <laughs> komşu bölü karşıdan beş, e, komşu bölü hipotenüsten üç bölü beş gelecektir. Hemen buraya yazacağım. X kare eşittir dört artı yirmi beş eksi yirmi hatta artı oldu. Kosinüs alfa. Buradan kosinüs alfayı üç bölü beş yazabilirim. beşi sadeleştirirsem dört. dört görüşten de on iki gelecek. X kare eşittir yirmi dokuz artı on iki. Buradan da kırk bir gelecek. X de kök kırk bir olarak bulunmuş olacak. Cevabımız D şıkkıdır. sekizinci sorumuza devam ediyoruz. A B C üçgeninde A B A E'ye eşittir. B E altı, E C beş olduğuna göre tanjant teta'nın değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada ikizkenarlık görüyorum. O halde buraya bir dik indirdiğim zaman arkadaşlar altıyı iki eşit parçaya böleceğiz. üç üç olarak yazabiliriz. Buralarda alfa alfa olarak kalmış olacak. Şimdi şuradan A E'yi açıortay olarak görebiliyorum. Alfa alfa olduğu için kenarımız üç K ise üç ise buraya üç K, bu kenar beş ise de buraya beş K iç açıortay teoreminden yazabildik. Şimdi bundan sonra şuradaki A D olsun. A D C üçgeninde Pisagor bağıntısıyla K'yı çekmemiz gerekiyor. Tamam, doksan derecenin karşısı beş K, beş K'nın karesi eşittir sekiz, sekizin karesi artı üç K'nın karesinden K'yı çekelim. yirmi beş K kare altmış dört artı dokuz K kare. dokuz K kareyi karşıya atarsam on altı K kare eşittir altmış dört. K kare dört. K da buradan iki olarak çıkacaktır. Yani burası altı, şurası on, burası da sekiz, altı, sekiz, on üçgeni çıkmış oldu. Tanjant teta'yı sorduğu için karşı bölü komşudan altı bölü sekiz gelecektir. Cevabımız üç bölü dörttür. Ve son sorudayız. dokuzuncu sorumuzdayız. Şekil birde birbirine perçinlenmiş iki cetvel arasındaki açı alfa kadardır. Cetveller arasındaki açı teta açısı kadar daha açıldığında şekil ikideki üçgen elde edilmektedir. sıfır derece ile doksan derece arasında alfa ve x değerleri var. B C, B C üssüleri birbirine eşitmiş bu uzunlukların. İfadelerinden hangileri doğru olabilir diye sorulmuş. Bakalım arkadaşlar, B C, B C üsleri eşitmiş. Yani şu kısımla bu kısım birbirine eşitse o zaman gördükleri açılarda birbirine eşittir. Yani şu kısmında alfa olduğunu görebiliyoruz. Buradan da alfa, alfa artı teta'nın toplamının üç yüz altmış derece olduğunu çekebiliriz. Yani iki tane alfa artı teta'nın üç yüz altmış olduğunu yazabiliriz. iki alfa artı teta'nın üç yüz altmış olduğu ikinci öncülde verilmiş. Bu ifade doğrudur.
Zaten birinci öncülde A eşittir, yani alfa eşittir x bulmuştuk. Birinci öncülde doğru bulmuşuz. Kosinüs alfa ile kosinüs teta sıfırdır ifadelerinden doğru olması için mesela alfayı altmış derece olarak düşünürsek alfa altmış için yüz yirmi, buranın iki yüz kırk olması gerekecek teta'nın. Bunu düşünelim o zaman. Yani kosinüs altmışın e, kosinüs iki yüz kırka eşit olmaması ve kosinüs iki yüz kırkın eksi kosinüs altmış olması gerekiyor ki topladığımızda sıfır gelsin. Bakalım arkadaşlar, kosinüs iki yüz kırkı indirgeyelim bakalım. Kosinüs yüz seksen artı altmış olarak yazabilirim. yüz seksen de isim değiştirmiyor. Kosinüs altmış. Üçüncü bölgede de kosinüs eksi. Bakın gerçekten eksi kosinüs altmış olarak geldiği için birbirlerini sıfırlayacaklar. Üçüncü öncülümüz de doğru oldu. Cevabımız E şıkkı olarak çıktı. Bu testi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki testimde test on beşte periyot ve grafik testiyle birlikte olacağız. Hadi bakalım, hepinizi bir sonraki teste bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bolca bolca yorumlar yapmayı, kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda hepinizi bekliyorum. Hadi gelin. Hoşça kalın.